Herkese merhabalar. Evet, gördüğünüz üzere biz ıspıt toplamaya ya da zılbıt, zulbut, çiçekli mancar, e, kaldırık ya da siz ne söylüyorsunuz mutlaka yorumlarda yazın, öğrenelim biz de. Toplamaya başladık. E, ıspıtları aslında az önce bir tane video çektim. E, orman geziyorum diye. O sırada birazcık zaten gösterdim ama e, topladıklarımı da buraya getirerek yeniden bir video başlatıyorum. Şimdi bu e, bunları arabada kasaya koydum. Yine gezmeye devam edeceğim. İşte şimdi zılbıtları nasıl toplamaya başlıyoruz, nasıl topluyoruz? Hadi hep beraber e, görelim. Şimdi bunu şöyle elimdeki poşeti şöyle şey yapayım. E, bunu burada bırakıyoruz ve ormanı gezmeye başlıyoruz. Şimdi evet, arabamızı kilitleyelim ve başlayalım. Evet. Şimdi e, ıspıt bir çiçek aslında arkadaşlar. Böyle mor bir çiçek. Ve bu çiçekler e, şeydir, böyle e, yeni, yenebilen ve çok şifalı bir bitkilerdir. E, onları e, biz böyle zamanı gelince <laughs> böyle Mart ayında, Nisan ayında, Mart ayında böyle daha sıcak ortamlarda başlar. Üst kesimlerde de Nisan'a doğru, Nisan'da olur. E, üst kesimlerde malum karın geçmesi beklenir. Şimdi bugün hava çok güzel. Yani böyle şey değil, çok sıcak değil ama soğuk da değil. Ve, ve bugün buraya gelmeden önce ben şey düşünmüştüm. Hani böyle siste yürüyebilir miyim acaba diye. Az önce diğer videoyu başlattığımda çok fazla sis vardı. Ama şimdi o kadar yok. Biraz daha böyle sakinledi ortalık. Evet, annemler de oradalar. Sakinledi. Bakın şurada e, gördüm. Görmüşken de geleyim toplayayım istedim. Hem de böyle videonun başında görmüş olun siz de. Evet. Şimdi şu poşetlerden bir tanesini cebime alayım. Kabarıklık yapmasın. Evet. Şimdi bakın. Şu gördüğünüz mor çiçek var ya. Onun adı işte ıspıt. Az önce arabada gördüğünüz bitki. Şöyle bıçak yardımıyla da alabilirsiniz. Ya da elinizle de koparabilirsiniz. İşte korkmayın, kökünden alıyorum daha çıkmaz diye öyle bir şey yok arkadaşlar. Onların zaten tohumları oluyor. Onlar kendiliğinden çoğalıyor. Şimdi bakın tamamen yol kenarında. Daha çok nereleri sever? Aslında en çok böyle dere kenarlarını sever.
Bir de yapraklarını da alabilirsiniz. Şimdi bunun yanında yaprak var. Evet, onun yaprağı güzel olur. Bir de e, çiçek daha henüz bitmemiştir. Ama orada yaprak vardır. Ben onları almayı, biz onları almayı tercih etmiyoruz. İkisinin birlikte olduğu yerler. Şimdi bunu bazıları, bazı dikenler var. Kendimizi korumamız lazım. Evet, şuraya çok koruyamadım ama. Şimdi bazıları şey yaparlar. Bunun çiçeklerini atıp sap kısımları, şu kısımlarını yerler ama biz çiçeklerini yiyoruz. Çok da güzel oluyor yani. Bence en önemli yeri orası ve bence bir bitkinin en güzel yeri çiçeğidir. Evet, şunu, şuradaki kötüyü atmaya çalışayım. Bakın. Hemen şu yol kenarında başka var mı bakıyorum. Şurada var. Hemen poşetimin arkasında. Böyle. Onu da alalım. Şimdi bu videomuzu izlediğinize göre bence siz de bu bitkiyi biliyorsunuzdur. Bize tarifini yazar mısınız? Siz nasıl yapıyorsunuz? Bir de buna bakın, kaldırık diyorlar. Niye kaldırık diyorlar? Bakın toprağa kaldırıp çıkmış. O yüzden en güzeli aslında böyle küçük küçük onları almaktır ama tabii her zaman da küçük denk gelmez. Şimdi poşetimizi ben açmaya bir çalışayım. Sizi şöyle bırakacağım. <laughs> Biraz böyle oldu ama. Evet. Bakın çok güzel. Evet. Şurada da var. Tabii biraz ormandayız. Bahçede değiliz arkadaşlar. O yüzden normal olarak dikenler var. Bahçemizden de topladıklarımızı bahçenin kullanmadığımız kısımlarından topluyoruz zaten.
Evet. İşte bulduğun zaman çok keyifli oluyor arkadaşlar. Şu kötü yaprakları atayım. Zaten annem bunları temizleyecektir. Şimdi <laughs> videoyu izleyince duyacak ama evet öyle yapıyoruz anne. Şimdi birazcık üst kısımlara çıksam mı diyorum. Çıkayım. Bakın burada başka bir çiçek var ama ne olduğunu bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Evet. Şurada ağacın dibinde görüyorum. Şöyle çekersem belki birazcık gövde kısmı gelir. Evet. Evet. Şuraya yabani bir ot karışmış. Evet, attık. Böyle devam edelim. Şurada gördüm galiba. Burada başka mor çiçekler de var. Ama onlar zaten bildiğimiz, gördüğümüz çiçeklerden. Şöyle. Evet. Devam edelim. Bakın buradan biri geçmiş. Bunu koparıp atmış. Evet, biz gezmeye devam edelim. Ee, bakalım neler bulacağız. Farklı bir videoda yeniden başlatıyor olmak isterim. Ee, sizi bu videoda daha fazla tutmak istemiyorum. Şurada da bulduğumla beraber videomuzu kapatalım. Şöyle burada bir gövde <laughs> kısmı var. Oradan doğru tutup kopartmaya çalışıyorum. Biraz fazla köke doğru oldu ama olsun. Bu arada kuş seslerini duyuyor musunuz? Müthiş.
Evet, size bu kuş sesleriyle veda ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.